Arkadaşlar, bu bölümde parçalı fonksiyonların limiti ile mutlak değerli fonksiyonların limitini işleyeceğiz. Ekranda gördüğünüz gibi fx parçalı fonksiyonu verilmiş. Bu parçalı fonksiyon iki daldan oluşmaktadır ve fx'in kuralının değiştiği nokta b noktasıdır. Hatırlarsanız kuralın değiştiği noktaya kritik nokta diyorduk. O halde x eşittir b kritik noktadır. Eğer fonksiyonun bu noktada, yani kritik noktasındaki limit sorulursa bu durumda sağdan soldan limiti incelememiz gerekir. Eğer bu sağdan ve soldan limitler birbirine eşit ve L gibi bir sayı eşit ise limit x b'ye giderken fx L eşittir. Örnek yaparsak fx fonksiyonu parçalı bir fonksiyon. Bu fonksiyonun x eşittir 0 noktasındaki limiti sorulmuş. Dikkat ederseniz x eşittir 0 kritik noktadır. Bu durumda sağdan soldan limiti incelememiz gerekiyor. O halde limit x sıfıra sağdan giderken acaba fx ne eşit, bunu bulalım. Sıfıra sağdan gitmek demek sıfırdan büyük değerlerle sıfıra yaklaşmak demektir. Sıfırdan büyük değerler için fonksiyonun kuralı 2x artı 3 olduğu için limit x sıfıra giderken 2x artı 3'ün limitini araştıracağız. Şimdi x yerine 0 yazarsak 2 çarpı 0'dan 0 artı 3. Bu durumda sağdan limit 3'e eşit oldu. Şimdi soldan limiti araştıralım. Limit x sıfıra soldan giderken fx eşittir. Sıfıra sıfırdan küçük değerlerle yaklaşacağız. O halde ikinci kuralı kullanmamız gerekiyor. Yani x kare artı 3. Limit x sıfıra soldan yaklaşırken x kare artı 3'ün limitini arıyoruz. X yerine 0 yazarsak 0'ın karesi artı 3. Bu da 3'tür. Gördüğünüz gibi sağdan limit değeri ve soldan limit değeri birbirine eşit çıktı. Bunlar da 3'e eşit. O halde bu fonksiyonun limiti var ve limiti 3'tür diyoruz. Şimdi de aynı fonksiyonun x eşittir eksi 1 noktasındaki limitini araştıralım. Limit x eksi 1'e yaklaşırken. Gördüğünüz gibi eksi 1 noktası kritik nokta değildir. O halde kritik nokta olmadığı için sağdan soldan limitini incelememize gerek yok. Dikkat ederseniz eksi 1 x'lerin sıfırdan küçük olduğu aralığa uygun düşüyor. Bu aralıkta fonksiyonun kuralı x kare artı 3'tür. O halde limit x eksi 1'e yaklaşırken x kare artı 3'ün değerini arıyorum. Şimdi x gördüğümüz yere eksi 1 yazalım. Eksi 1'in karesi artı 3. Eksi 1'in karesi 1 artı 3'ten cevabımız 4 olur.
Başka bir soru, fx parçalı fonksiyonu verilmiş. Buna göre limit x 3'e yaklaşırken fx'in değeri sorulmuş. Gördüğünüz gibi parçalı fonksiyonun kritik noktası x eşittir 3 noktasıdır. Çünkü bu noktada kural değişmiş. Bu noktadaki limit sorulduğu zaman sağdan soldan limiti incelememiz gerekiyor. O halde limit x 3'e sağdan yaklaşırken fx'i hesaplayalım. 3'e sağdan yaklaşmak demek 3'ten büyük değerlerle 3'e yaklaşmak demektir. X'lerin 3'ten büyük olduğu yerlerde fonksiyonun kuralı eksi x artı 2 olduğu için bu fonksiyonun limitini araştıralım. Şimdi x gördüğümüz yere 3 yazarsak eksi 3 artı 2 buradan eksi 1 olur. Yani limit x 3'e sağdan yaklaşırken fx eksi 1'e eşit. Şimdi limit x 3'e soldan yaklaşırken fx'i hesaplayalım. 3'ten küçük değerlerle 3'e yaklaşacağız. X'lerin 3'ten küçük olduğu yerlerde fonksiyonun kuralı 2x artı 3 olduğu için bu fonksiyonun limitini arıyoruz. Şimdi x gördüğümüz yere 3 yazarsak 2 çarpı 3 artı 3. Buradan 6 artı 3'ten 9 yapar. Gördüğünüz gibi sağdan limit ile soldan limit birbirine eşit çıkmadı. O halde bu fonksiyonun x eşittir 3 noktasında limiti yoktur diyoruz. 2007 yılında çıkmış soruyu inceleyelim. R'den R'ye fx parçalı fonksiyonu tanımlanmış. Bu fonksiyonun x eşittir 3 noktasında limitinin olması için a kaç olmalıdır diye sorulmuş. Dikkat ederseniz x eşittir 3 noktası kritik noktadır. Kuralın değiştiği nokta olduğu için bu noktaya kritik nokta diyorduk. Bu noktadaki limit sorulursa sağdan soldan limiti incelememiz gerekiyor. Ve bu sağdan ve soldan limitler birbirine eşit ise bu fonksiyonun limiti vardır diyorduk. O halde x eşittir 3 noktasında limitin olabilmesi için sağdan limitin soldan limite eşit olması gerekiyor. Bu durumda limit x 3'e sağdan yaklaşırken fx eşit olacak. Limit x 3'e soldan yaklaşırken fx. Şimdi x'ler 3'e sağdan yaklaşırken fx'in limitini hesaplayalım. X'lerin 3'e sağdan yaklaşması demek 3'ten büyük değerlerle 3'e yaklaşmak demektir. O halde bu durumda x'lerin 3'ten büyük olduğu yerlerde fonksiyonun kuralı x artı a'ydı. O halde limit x 3'e sağdan yaklaşırken x artı a'nın değerini arıyorum. X gördüğümüz yere 3 yazarsak 3 artı a olur. Şimdi soldan limitine bakalım. Limit x 3'e soldan yaklaşırken 3'e soldan yaklaşmak demek 3'ten küçük değerlerle 3'e yaklaşmak demek. X'lerin 3'ten küçük olduğu yerlerde fonksiyonun kuralı x kare olduğu için Bu fonksiyonun limitini bulalım. X yerine 3 yazarsak 3'ün karesi 9 yapar. Sağdan ve soldan limitler birbirine eşit olacaktı. Sağdan limiti 3 artı a olarak bulduk. Soldan limiti de 9 olarak bulduk. O halde 3 artı a 9'a eşittir. Buradan a 6 olur. Yani cevabımız B şıkkıdır. Arkadaşlar burada x eşittir 3 için fonksiyonun değeri 3'e eşit. Biz bununla ilgilenmiyorduk zaten. Çünkü bize sorulan bu fonksiyonun x eşittir 3'te limitinin olması durumu idi. X eşittir 3 noktasındaki limit 3'e çok yakın değerlerde fonksiyon hangi sayıya yaklaşıyor bunu bulmaktı. X eşittir 3 noktasındaki değeriyle işimiz olmadığı için bunu kullanmadık. 1970 yılında çıkan soruya bakalım. Fx parçalı fonksiyonu veriliyor. Bu fonksiyonun x eşittir 1 noktasındaki limiti sorulmuş. Dikkat ederseniz 1 noktasında kural değişmiş. O halde sağdan soldan limiti incelememiz gerekir. Limit x 1'e sağdan yaklaşırken fx'i hesaplayalım. 1'e sağdan yaklaşmak demek birden büyük değerlerle 1'e yaklaşmak demektir. Birden büyük değerler bu aralığa düştüğü için fonksiyonun kuralı 2'dir. O halde limit x 1'e sağdan yaklaşırken 2'nin değerini bulacağız. Sabit bir fonksiyonun limiti x neye yaklaşırsa yaklaşsın kendisine eşitti. O halde limit x 1'e sağdan yaklaşırken 2, 2 eşit olacaktır. Limit x 1'e soldan yaklaşırken fx'i hesaplayalım. 1'e soldan yaklaşmak demek birden küçük değerlerle 1'e yaklaşmak demektir. Birden küçük değerlerin aralığı burada. Buradaki fonksiyonun kuralı da 2x'tir. O halde 2x'in limitini araştıralım. X yerine 1 yazarsam 2 çarpı 1'den 2 olur. Gördüğünüz gibi sağdan ve soldan limitler birbirine eşit çıktı. Yani limit x 1'e sağdan yaklaşırken fx eşittir. Limit x 1'e soldan yaklaşırken fx, bunlar da 2'ye eşit çıktı. Bu durumda doğru cevabımız C şıkkı olur. Şimdi de mutlak değerli fonksiyonların limitini inceleyelim. Mutlak değerli fonksiyonlarda mutlak değerin içini sıfır yapan nokta kritik noktadır. Eğer mutlak değer fx'te fa sıfıra eşit ise a noktası kritik noktadır. Fonksiyonun bu noktadaki limiti sorulursa sağdan soldan limitini incelememiz gerekir. Kritik olmayan noktalarda ise sağdan soldan limite bakmaya gerek yoktur. Çünkü bu durumda sağdan ve soldan limitler birbirine eşit çıkacak. Limiti istenilen noktadaki değeri fonksiyonda yerine yazmak yeterlidir. Örnek yaparsak fx eşittir mutlak değer x eksi 3 fonksiyonu veriliyor. Limit x 3'e yaklaşırken fx'in değeri kaça eşittir diye sorulmuş. Mutlak değerin içini sıfıra eşitlersek x eksi 3 0 ise x eşittir 3'tür.
O halde x eşittir 3 kritik noktadır. Fonksiyonun bu noktadaki limiti sorulduğu için sağdan soldan limitini incelememiz gerekir. Limit x 3'e sağdan yaklaşırken fx'i hesaplayalım. X'ler 3'ten büyük iken şöyle bir tablo yapalım. 3 noktası burada olsun. X'lerin 3'ten büyük olduğu yerlerde mutlak değerin içi pozitif olduğu için mutlak değer dışına aynen çıkar. Yani burası x eksi 3 olur. X'lerin 3'ten küçük olduğu yerlerde ise mutlak değerin içi negatif olacağı için önüne eksi alarak çıkar. Bu durumda eksi x artı 3 olur. Şimdi limit işlemine geri dönelim. Limit x 3'e sağdan yaklaşırken fx'i arıyorduk. Limit x 3'e sağdan yaklaşırken x'ler 3'e sağdan yaklaşırken fx x eksi 3'tü. Şimdi bunun limitini arıyoruz. X yerine 3 yazarsak 3 eksi 3'ten 0 olur. Bu durumda sağdan limit 0'a eşit. Şimdi soldan limiti araştıralım. Limit x 3'e soldan yaklaşırken fx eşittir. Limit x 3'e soldan yaklaşırken x'lerin 3'ten küçük olduğu yerlerde fx fonksiyonu eksi x artı 3'e eşittir. Eksi x artı 3'ü yazalım. Şimdi bu noktadaki limitini inceleyelim. X yerine 3 yazarsak eksi 3 artı 3. Buradan ifademiz 0'a eşit olur. Gördüğünüz gibi sağdan ve soldan limitler birbirine eşit çıktı. Yani limit x 3'e sağdan yaklaşırken fx eşittir. Limit x 3'e soldan yaklaşırken fx. Bunlar da 0'a eşitti. Bu durumda fx'in x eşittir 3 noktasındaki limiti var ve bu 0'a eşittir. Cevabımız 0 olacaktır. Sıradaki örnekte fx fonksiyonu verilmiş. Bu fonksiyonun eksi 1'deki limit değeri sorulmuş. Dikkat ederseniz mutlak değerin içini 0 yapan değer, yani x artı 1 eşit 0 ise x buradan eksi 1'dir. Eksi 1 kritik noktadır. Bu noktadaki limit değeri sorulmuş. Bu durumda sağdan soldan limiti incelememiz gerekir. Öncelikle mutlak değer x artı 1'in işaretini inceleyelim. Eksi 1'i buraya yazalım. Mutlak değer x artı 1'in işaretini inceleyecektik. X'ler eksi 1'den büyük iken mutlak değerin içi pozitiftir. O halde aynen dışarıya çıkar. Yani x artı 1 olarak dışarıya çıkar. X'ler eksi 1'den küçük iken mutlak değerin içi negatif olur. Negatif olduğu için önüne eksi alarak dışarıya çıkar. Bu durumda eksi x eksi 1 olur. Şimdi sağdan soldan limiti inceleyelim. Limit x eksi 1'e sağdan yaklaşırken fx'i hesaplayalım. X'ler eksi 1'e sağdan yaklaşırken mutlak değer x artı 1 X artı 1'e eşit olacaktır. Çünkü mutlağın içi pozitifti ve eksi 1'den büyük değerler için aynen dışarıya çıkıyordu. X artı 1 artı 6x. Buradan limit x eksi 1'e sağdan yaklaşırken 7x artı 1 olur. Şimdi x gördüğümüz yere eksi 1 yazalım. 7 çarpı eksi 1 artı 1. Buradan eksi 7 artı 1'den eksi 6 olur. Şimdi soldan limiti inceleyelim. Limit x eksi 1'e soldan yaklaşırken, x'ler eksi 1'e soldan yaklaşırken mutlak değer x artı 1 önüne eksi alarak dışarıya çıkar. Çünkü mutlağın içi negatif oluyor. Bu durumda eksi x eksi 1 artı 6x. Devam edersek limit x eksi 1'e soldan yaklaşırken eksi x artı 6x'ten artı 5x eksi 1 olur. Şimdi x gördüğümüz yere eksi 1 yazalım. 5 çarpı eksi 1 eksi 1. Bu da eksi 5 eksi 1'den eksi 6 yapar. Sağdan soldan limitler birbirine eşit çıktı. Bu durumda limit x eksi 1'e yaklaşırken fx eksi 6'ya eşittir diyebiliriz. Yine aynı fonksiyonun bu sefer x eşittir 2 noktasındaki limitini hesaplayalım. X eşittir 2 kritik nokta olmadığı için bu durumda sağdan soldan limiti incelemeye gerek yoktur. Bu durumda x eşittir 2 noktasındaki limiti fonksiyonun görüntüsüne eşit olacaktır. Yani x gördüğümüz yere 2 yazalım. Mutlak değer x gördüğüm yere 2 yazarsam 2 artı 1 artı 6 çarpı 2. Bu da 3 artı 12'den 15 yapar. Yani cevabımız 15 olur. Sıradaki örnekte fx fonksiyonu verilmiş. Bu fonksiyonun x eşittir 0 noktasındaki limiti sorulmuş. Fonksiyonda mutlak değerli ifade olduğu için kritik noktasını bulalım. Mutlak değerin içini 0 yapan değerler kritik noktaydı. Mutlak değerin içi x olduğu için bunu 0'a eşitliyorum. O halde x eşittir 0 kritik noktadır. Aynı zamanda x eşittir 0 ifadeyi tanımsız yaptığı için kritik noktadır. Bu durumda sağdan soldan limiti incelememiz gerekiyor. Limit x sıfıra sağdan yaklaşırken fx'i hesaplayalım. Öncelikle mutlak değerin tablosunu oluşturalım. Kritik noktamız 0'dı. Mutlak değer x'in işaretini inceleyelim. X'ler sıfırdan büyük iken mutlak değerin içi pozitif olacağı için aynen dışarıya çıkar. Yani x olarak dışarıya çıkar. X'ler sıfırdan küçük iken mutlak değerin içi negatif olacağı için önüne eksi alarak dışarıya çıkar. Bu durumda eksi x olur. Devam edersek limit x sıfıra sağdan yaklaşırken fx.
Eşittir limit x sıfıra sağdan yaklaşırken 2x artı sıfıra sağdan yaklaşmak demek sıfırdan büyük değerlerle sıfıra yaklaşmak demektir. O halde mutlağın içi pozitiftir. Aynen dışarıya çıkıyordu. X diye dışarıya çıktı. Bölü x. Devam edersek limit x sıfıra sağdan yaklaşırken pay kısmı 3x, payda kısmı x olur. X'ler sadeleşir. Bu durumda limit x sıfıra sağdan yaklaşırken 3 olur. Sabit bir sayının limiti kendisine eşitti. O halde bu ifadenin sağdan limiti 3'tür. Şimdi soldan limiti inceleyelim. Limit x sıfıra soldan yaklaşırken fx'i bulalım. Limit x sıfıra soldan yaklaşırken 2x sıfıra soldan yaklaşmak demek sıfırdan küçük değerlerle sıfıra yaklaşmak demektir. Bu durumda sıfırdan küçük değerler için mutlağın içi negatiftir. Önüne eksi alarak çıkar. De burası eksi x olur. Bölü x. Limit x sıfıra soldan yaklaşırken x bölü x olur. Bunlar da sadeleşirse limit x sıfıra soldan giderken 1 ifadesini bulmuş oluruz. Sabit bir sayının limiti kendisine eşitti. Bu durumda soldan limit de 1'e eşit olmuş olur. Gördüğünüz gibi sağdan limit 3, soldan limit 1. Sağdan ve soldan limitler eşit çıkmadı. Bu durumda bu fonksiyonun x eşittir 0 noktasında limiti yoktur diyoruz. Sıradaki örnekte fx fonksiyonunun x eşittir 4 noktasındaki limiti sorulmuş. X eşittir 4 hem mutlak değerin içini 0 yapıyor hem de paydayı 0 yapıyor. O halde x eşittir 4 kritik noktadır. Kritik noktalarda sağdan soldan limiti incelememiz gerekiyordu. Bu durumda limit x 4'e sağdan yaklaşırken fx'i hesaplayalım. Limit x 4'e sağdan yaklaşırken pay kısmına dikkat ederseniz bunu çarpanlarına ayırabiliriz. X kare eksi 3x eksi 4 ifadesini şöyle ayırıyorduk. X kare x x çarpımları eksi 4 toplamları eksi 3 olan iki sayı yazalım. Eksi 4'e artı 1. Bu durumda bu ifadenin çarpanları ayrılmış şekli x eksi 4 çarpı x artı 1'dir. Bölü x'lerin 4'e sağdan yaklaşması demek 4'ten büyükler de 4'e yaklaşması demek. Bu durumda x'ler 4'ten büyük olacağına göre mutlak değerin içi pozitiftir. Pozitif olduğu için aynen dışarıya çıkar. Yani x eksi 4 olarak dışarıya çıkar.
X eksi 4'leri sadeleştirirsek limit x 4'e sağdan yaklaşırken x artı 1 ifadesini bulmuş oluruz. Şimdi x gördüğümüz yere 4 yazarsak 4 artı 1'den sağdan limiti 5 olarak bulmuş oluruz. Şimdi soldan limiti hesaplayalım. Limit x 4'e soldan yaklaşırken fx eşittir. Limit x 4'e soldan yaklaşırken yine ifadeyi çarpanlara ayrılmış şeklini yazalım. X eksi 4 çarpı x artı 1 bölü. Şimdi 4'e soldan yaklaşmak demek 4'ten küçük değerlerle 4'e yaklaşmak demektir. Demek ki x yerine 4'ten küçük değerler yazacağız. 4'ten küçük değerler yazdığımız zaman mutlak değerin içi negatif olur. Negatif olduğu için de önüne eksi alarak dışarıya çıkar. Yani burası eksi x eksi 4 olur. X eksi 4'ler sadeleşir. Bu durumda limit x 4'e soldan yaklaşırken eksi x artı 1. Şimdi x gördüğümüz yere 4 yazalım. Eksi 4 artı 1 buradan eksi 5. Yani soldan limit eksi 5 olur. Görüldüğü gibi sağdan ve soldan limitler birbirine eşit değil. Sağdan limit 5, soldan limit eksi 5 olarak çıktı. Bu durumda bu fonksiyonun x eşittir 4 noktasındaki limiti yoktur diyoruz. Yine aynı fonksiyonun bu sefer x eşittir 2 noktasındaki limitini inceleyelim. X eşittir 2 paydayı 0 yapan bir değer değil. Aynı zamanda mutlak değerin içini de 0 yapan bir değer olmadığı için x eşittir 2 kritik nokta değildir. Bu durumda fonksiyonun bu noktadaki limitini incelerken sağdan soldan limite bakmaya gerek yoktur. X eşittir 2 değerini fonksiyonda yerine yazmak yeterlidir. Limit x 2'ye yaklaşırken fx fonksiyonu yani x kare eksi 3x eksi 4 bölü mutlak değer x eksi 4'ü arıyorduk. Şimdi x gördüğümüz yere 2 yazarsak 2'nin karesi eksi 3 çarpı 2 eksi 4 bölü mutlak değer x yerine 2 yazıyorum. 2 eksi 4. 2'nin karesi 4 eksi 3 çarpı 2'den 6 eksi 4 bölü 2 eksi 4 eksi 2 yapar. Eksi 2'nin mutlak değeri de artı 2'dir. Şuradan 4'ler gider. Eksi 6 bölü 2'den cevabımız eksi 3 olur. 2009 LYS'de çıkmış bir soruyu inceleyelim. Limit x 1'e sağdan yaklaşırken 1 eksi x kare bölü mutlak değer 1 eksi x limitinin değeri sorulmuş. Dikkat ederseniz 1 noktası fonksiyonun kritik noktasıdır. Çünkü mutlak değerin içi 1 eksi x, bunu 0'a eşitlersem x eşittir 1 mutlak değerin içini 0 yapan değerdir. Mutlak değerin içini 0 yapan değer de kritik noktaydı. Aynı zamanda x eşittir 1 paydayı da 0 yaptığı için kritik noktadır. Bu durumda bu fonksiyonun x eşittir 1'deki limiti sorulursa sağdan soldan limitini incelemeye gerek vardır. Ama bize sadece X eşittir 1 noktasındaki sağdan limiti sorulmuş. O halde şöyle yapalım. Limit x 1'e sağdan yaklaşırken pay kısmındaki 1 eksi x kareyi 2 kare farkından şöyle yazabiliriz. 1 eksi x çarpı 1 artı x bölü 1'e sağdan yaklaşmak demek birden büyük değerlerle 1'e yaklaşmak demek. X'ler birden büyük olacağına göre paydadaki mutlak değerin içi negatif olur. Çünkü birden biraz büyük bir değer yazdığımız zaman 1 eksi 1'den büyük bir değer negatif bir değer olur. Yani mutlak değerin içi negatiftir. Mutlak değerin içi negatif olduğu için önüne eksi alarak çıkar. Bu durumda eksi 1 eksi x olur ifademiz. Sadeleştirme yaparsak 1 eksi x'ler sadeleşir. Limit x 1'e sağdan yaklaşırken eksi x artı 1. Şimdi x gördüğümüz yere 1 yazalım. 1 yazarsak eksi 1 artı 1'den 2, yani eksi 2 olur. Demek ki bu fonksiyonun x eşittir 1'e sağdan yaklaşırken limiti eksi 2 eşitmiş. Bu durumda doğru cevabımız A şıkkı olur. 1974'te çıkan soruyu inceleyelim. Limit x 1'e soldan yaklaşırken mutlak değer 1 eksi x bölü 1 eksi x artı x aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Öncelikle mutlak değerin işaretini inceleyelim. Mutlak değerin içini yani 1 eksi x'i 0'a eşitliyorum. Buradan x eşittir 1'dir. Demek ki x eşittir 1 kritik noktadır. 1'i buraya yazalım. X'ler birden büyük iken, x'lerin birden büyük olduğu yer 1'in sağ tarafıdır. X'ler birden büyük iken mutlak değerin içi negatif olur. Örneğin 2 yazarsanız 1 eksi 2 eksi 1. Yani mutlak değerin içi negatiftir. Mutlak değerin içi negatif olduğu için önüne eksi alarak dışarıya çıkar. Bu durumda x eksi 1 olur. X'ler birden küçük iken bu durumda mutlağın içi pozitif olacağı için mutlak değer dışına aynen çıkar. Yani x'ler birden küçük iken 1 eksi x olarak dışarıya çıkar. Şimdi sorumuza tekrar geri dönersek limit x 1'e soldan yaklaşırken 1 eksi x'in mutlak değeri ne olur? Bunu yazalım. 1'e soldan yaklaşmak demek birden küçük değerlerle 1'e yaklaşmak demek. Birden küçük değerler için mutlak değer 1 eksi x mutlağın içi pozitif olacağı için mutlak değer dışına aynen çıkar. Yani mutlak değer 1 eksi x 1 eksi x olur. Bölü 1 eksi x artı x. Devam edersek limit x 1'e soldan yaklaşırken 1 eksi x'in 1 eksi x'e bölümü 1'dir. 1 artı x. Şimdi x gördüğümüz yere 1 yazalım. 1 yazarsak 1 artı 1 yani ifademiz 2'ye eşit olmuş olur. Demek ki bu fonksiyonun x'lerin 1'e soldan yaklaşırkenki değeri 2'ye eşit. Yani doğru cevabımız B şıkkıdır.
2006'da çıkan soruyu inceleyelim. Fx parçalı fonksiyonu veriliyor. Bu fonksiyon için limit x sıfıra sağdan yaklaşırken fx a'ya, limit x sıfıra soldan yaklaşırken fx b'ye eşit olduğuna göre a eksi b kaçtır diye sorulmuş. Önce limit x sıfıra sağdan yaklaşırken fx'i hesaplayalım. Sıfıra sağdan yaklaşmak demek sıfırdan büyük değerlerle sıfıra yaklaşmak demektir. Fonksiyona baktığımızda x eşittir 0 için fonksiyonun değeri 3'e eşit. Ama biz x gördüğümüz yere 0 yazmayacağız. Sıfıra çok yakın bir değerde bu fonksiyon nereye yaklaşıyor onu hesaplayacaktık. Yani x 0 olmayacak. X 0 olmayacağına göre birinci kuralı kullanmam gerekiyor. Birinci kuralımızda mutlak değer x bölü x'ti. O halde limit x sıfıra sağdan yaklaşırken mutlak değer x bölü x. X'ler sıfıra sağdan yaklaşırken mutlak değerin içi pozitiftir. Pozitif olacağı için mutlak değer dışına aynen çıkar. Bu durumda limit x sıfıra sağdan yaklaşırken x bölü x olur. X'leri sadeleştirirsek burası 1 yapar. En son ifademiz limit x sıfıra yaklaşırken, sıfıra sağdan yaklaşırken 1. Sabit bir fonksiyonun limiti kendisine eşit olacağı için bu değer 1'e eşittir. Bu durumda limit x sıfıra sağdan yaklaşırken fx'in değerini 1 olarak bulduk. Buradan da a 1'e eşittir diyebiliriz. Şimdi de limit x sıfıra soldan yaklaşırken fx'i hesaplayalım. Limit x sıfıra soldan yaklaşırken fx. Sıfıra soldan yaklaşmak demek sıfırdan küçük değerlerle sıfıra yaklaşmak demektir. Yani x gördüğümüz yere 0 yazmayacağız. Sıfıra çok yakın bir değer yazacağız. Ama bu yakın değer sıfırın solunda olacak. O halde birinci kuralı kullanacağız. Çünkü x'ler sıfırdan farklı iken kuralımız mutlak değer x bölü x'ti. Bu durumda limit x sıfıra soldan yaklaşırken mutlak değer x bölü x. Devam edersek limit x sıfıra soldan yaklaşırken sıfıra soldan yaklaşmanın sıfırdan küçük değerlerle sıfıra yaklaşmak olduğunu söyledik. Bu durumda mutlağın içi negatiftir. Çünkü sıfırdan küçük değerlerle yaklaşacaktık. Mutlağın içi negatif olduğu için önüne eksi alarak dışarıya çıkar. Eksi x bölü x olur ifademiz. Buradan da limit x sıfıra soldan yaklaşırken şu x'ler sadeleşir. Burası 1 olur. Önünde de x vardı. Eksi 1. Sabit bir sayının limiti kendisine eşitti. Buradan soldan limit de eksi 1'e eşit olmuş olur. Bu durumda b de eksi 1'dir. Bize sorulan a eksi b idi. A'yı 1 bulduk. Eksi b'yi de eksi 1 bulmuştuk. 1 eksi eksi 1'den cevabımız 2 olur. Yani E şıkkı.